Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayınımız abone olana abone olurum. Evet arkadaşlar, hep birlikte abone olursak birbirimize hem hep birlikte daha çok bitirmiş oluruz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Canlı yayınımız abone olana abone olurum. Hep birlikte birbirimize destek verelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Canlı yayınımız. Abone olana abone olurum. Aleykümselam Bedri. Hoş geldin. Arkadaşlar, burası bildiğiniz üzere canlı yayın şu an. Birbirimize destek olmamız için abone olalım. Videoları izleyelim. Like yapalım. Dilerseniz şu an sohbete yazabilirsiniz birbirinize abone olmak için. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Canlı yayınımız yeni gelenler için tekrarlıyorum. Canlı yayınımız birbirimize abone olmamız için sohbet bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmak isteyen varsa birbirine birbirinize yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama lütfen kalıcı olalım. Yani şöyle abone oldum, 2 dakika sonra geri çıktın. Kesinlikle olmasın. Teşekkür ederim Bedri. Sen nasılsın? Gülay Yazgan hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar varsa hoş geldiniz. Canlı yayınımız birbirimize abone olmamız için hem saati tamamlayalım hem aboneyi tamamlayalım. İyi olmana sevindim. Evet, dilerseniz arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Canlı yayını paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Aa, olay bu yani. Birbirimize abone olacağız. Hedefi tamamlayacağız. Ve para kazanmaya başlayacağız artık. Böyle yani. Canlı yayınımızı paylaşırsanız sevinirim. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Dilerseniz bugün 500 aboneyi tamamlayabiliriz. Ne kadar kişi gelirse o kadar çok abone olur. Yani.
Yeni gelen dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Tekrarlıyorum. Abone olmak isteyen varsa birbirine buradan yazabilirler. Lütfen kalıcı abone olmak için dürüst bir şekilde birbirimize abone olalım. Şu an 13 kişi var yayında. Lütfen yazar mısınız? Hem bana da abone olmak isteyen varsa olabilir yeni videolar için. Dediğimiz gibi birbirimize abone olalım. Videoları izleyelim. Hedefi tamamlayalım. Olay bu. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Abone olmak isteyen varsa bana abone olabilir. Dilerseniz birbirimize abone olalım. Videoları izleyelim, like yapalım. Birbirimize destek olalım arkadaşlar.